Bir koşu at. Burak evdeki tuvalet terliğini almışsın. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Koy cebine.
Kanka çok zor.
Koy cebine.
Çok zor kanka, valla çok zor.
Koy cebine.
<laughs> Ya nasıl vuracağım?
Lan bir şey olmaz.
Hadi kanda ya.
Ölmezsin ya bunu. Koy cebine.
<laughs> Gidiyor.
Benim taktiği yap.
Oğlum öyle düşersin, adım atacaksın şöyle. Bir sağ bir sol.
Ya iki, iki köpek geldi ha.
Bir sağ bir sol yap.
Aman okuyayım ya.
Öyle yapma. Bir sağ he. Öyle düşmeyeceksin.
Lan. Lan ne oluyor lan orada? Yusuf şey Yunus koş koş. Şu evden çık artık.
Defol git.
Evden çık.
<laughs> Defol git.
Bırak artık, yatma şu evde.
E çık hayatımdan.
Çık evden çık. Evden çık artık. Yeter artık, yatma be ya. Adam elli gündür yatıyorsun, çık şu evden.
Git yalancı.
Şu <laughs> şu kılıç oyununu oynama artık bilgisayarda, çık.
Gel oyun uyuyorum.
Çık.
Ya bırak.
Kalk şu yorganı bırak artık. Aç. Yeter artık, kalk şu yataktan. Yeter. Yeter.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun paşam.
Ne yapma geldiler ya.
Ucunda.
Eyvallah.
Yusufcuğum.
Sağ ol, eyvallah.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun kardeşim.
Büyük
Almışsınız ya keki.
<laughs> Sadece sen yiyeceksin oğlum.
Pastayı. Tam boyutuma göre eyvallah koçum.
<laughs> Doğum günü kutlu olsun canım.
Kardeşim. Eyvallah sağ ol.
Boyuna göre Yusuf o.
<laughs>
Eyvallah kardeşim sağ ol.
Şiirlerde şarkılar yazdım.
Ben de B P atıyordum ya.
Allah
Aa, mumumuz yok, kalmamış.
Eyvallah.
Bu sik şeyi sadece ilk almıştı.
Eyvallah beyler sağ olun.
Doğum günü kutlu olsun Yusufcuğum.
Oğlum başka pasta bulamadınız mı lan?
otuz bir yaşımıza girdik sonunda.
<laughs>
Pastalar bitmiş ya.
Bir de
Oğlum. Ses geliyor içeri, duymuyorsunuz mu?
Sikeceğim yapacağım işi sikeyim.
ne oldu Yunus'cum ya? Kanka biz evden ee,
Bugünü kaydedin.
Sen sorun niye sormadın bu adama?
yok yok ben şey diyeceğim. Ev, evden evden on ikide çıktık, buraya gelmeye beş dakika mesafede.
Nasıl baba içiyor?
Saat nasıl bir oldu? Bana bunu anlatsana.
Ne koyayım ya.
Anlat bakayım. Benim dediklerimi anlat, anlatsana Yusuf'cum.
Nasıl oldu kardeşim?
Ben bundan sonra bizim mekana gitmeyeceğim. Ama yarın kampanya varmış. Yarın gidelim, son olsun orası.
Ne kampanyası lan?
Bir alınan bedava.
Aynen öyle.
Orospu evladı değilmiş demek ya.
Kapattı ama kanka.
Ama erken kapattı ya.
Erken kapattı kanka. Bu ne oğlum burada dükkan kapattı.
Oğlum çünkü orospu evladı. <laughs> Saatte açık oluyorsa.
Orospu evladı ya.
Bel sağlığı için.
Ne spor abi?
Bel sağlığı için.
Ne ne dersi bu?
Mekanik bel ağrıları için hangisi doğrudur?
Kesin kalacak amına.
Bacaklara yayılımı olmaksızın sırtın alt kısmında yoğunlaşır. Mekanik zorlamalarda artan, istirahatleriyle azalan bel ağrısıdır. Yanlış. Dım diririm dım. Diririm.
Bundan sonra video kalitesi arttı. dört K altmış F P S.
Diririm dım.
Vlog üç.
Dım dım. Dım diririm dım.
Vlog üç.
Diririm.
Benim arkadaşlar.
Yeni.
Ya
Ya burada burada bırakalım, siktirlik gidelim
Göte baksana ya.
hayır benim anlamadığım bu altı S'i şarjı hemen bitmiyor mu?
ya.
Niye kapanmadı telefonu?
Şu, şu şekil şu şekil yürür bak yurda kadar.
<laughs> Nasıl yürür canım, göstersene.
Sabahın altısında kapı çalar amına koyayım ben geldim diye.
Hadi. Vatan Marşı mı?
Vatan Marşı. Utanmıyorum ben birileri gibi Vatan Marşı.
Vatan Marşı. Hani Yunus nerede?
Tuvalette.
Hala mı?
Hadi.
Abi bir mangal yakıyorlar.
Evet.
Siktiler ya.
Canım yirmi dakikadır yanıyor. Kömür oldu.
Yani <coughs> ne oluyor burada ya?
Yemeyeceğiz.
Ölen ateşten.
Beyefendi ne oluyor? Bak görün, görünmüyorsun ki amına, dur.
Sen anca Evet.
Beyefendi ne oluyor burada ya? Ne oluyor?
Bu arkadaşı uzak tutmaya çalışıyoruz. Üsküdar'lı şehirliye.
Ne yapıyor burada? İkbal merhametini sikeyim.
Ne yaptığını biz de çözemiyoruz ya. Ne yapıyor şu an?
Evden çıkardı bizi gecenin on ikisinde mangala ya. Şu adam yatacaktı, yatacaktı. <laughs>
<laughs> Yardıma bırakayım bu görünüşe.
Adam yatıyor ya, <laughs> sevgini siktin.
Yardı yardı.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Yardım canım yardı.
Ben de dört iki.
Canım İkbal bu akşam mangal yapamayınca sen ne dedin?
Ne yapamayınca?
Hadi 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 mangal yapamayınca.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Ya.
Benim sadece pazartesi günüm dolu.
Öyle değil, öyle değil. Hı he?
Birazdan mı dur?
Hep boşum.
Sana.
Hikmete.
Ben boşum yani.
Diğer tarafı dursun, diğer taraf.
Oh.
Şu taraf.
Abi gecenin köründe Yusuf Yusuf da burada hala kesiyor.
Ayağım.
Biraz daha küçült oğlum, biraz daha.
Canım kesmiyorum ya. Deşik atıyorum.
Niye daha mı lezzetli oluyor?
Canım iyice pişiyor.
Ee, burada da Sıla ablamız şarkı döktürüyor. Oh.
Canım boş tencere niye çektin?
Menümüzde ne var görelim.
Abi onu kim hazırladı?
Neyi?
Adam tuz attı ya.
Tuz nerede?
Oğlum sos tuz, şey tuzlu zaten.
Tavukta aynen tuz var.
Şöyle attı ama adam.
Pardon. Öyle onu
Biraz da şunu
Ne oldu canım?
fazla attı ya. <laughs> Abi.
<laughs> Pardon.
Ama sosu yardı yani. Ayamcık sosuna benziyordu.
Maraycık, Osmancık.
Bunu keşke yumurtaya koyduğumuz gibi ilk yapsaydık.
Can Bey, maçtan önceki son yorumlarınızı alabilir miyim?
Bugün kardeşim totem motem yeter amına koyayım.
Ama işte dinlemedikleri için kaybetti.
Saat yedi buçuk oldu. Gel sikiyoruz. Hadi.
Ne yapıyoruz eve gidip maçtan önce?
Sikiyoruz, sikiyoruz.
Eliyle maç kazanmayı bunlar taktikten anlamadığı için.
Yat takımı alıyoruz kucağa. Kucakta Mahmutcan kucaktan inmeyecek bunlar.
Sizce Musa Bey?
Canım ben şimdi futbolun zeka işi olduğunu
Tamam. Sizce Fahri Bey?
Ne soru?
Yani maçtan önce son yorum abi.
Yani çok forma <laughs>
Tamam. Hadi Yusuf Bey.
Geldi geldi servis geldi.
Geliyor geliyor geliyor. Geldi be.
Not al.
Geldi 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 geldi.
Maçın skorunu söylüyorum. dokuz dört. dokuz altı hatta.
Kim yeniyor?
Biz yeniyoruz.
Oo.
Gollerin hepsini Fahri atıyor ama.
Dört golü mü?
Aa, dokuz golü.
Nasıl biz geliyoruz oğlum o zaman?